Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhabalar.
Yeni bir vlogla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün başlıkta da okuduğunuz üzere araba almaya gidiyoruz. Kardeşime yeni bir araba bakacağız. Şimdi olayı kısaca aktaralım. Sana araba alacağız, sen aktar mevzuyu. Yani bu piyasada araba mı alınır deyin. Evet doğru söylüyorsunuz ama mecbur alacağız.
Mecbur alacağız çünkü ihtiyaç var arkadaşlar. İhtiyaçtan dolayı alıyoruz arabayı ama bu piyasada çoğu arabaya o fiyat verilir mi derseniz yani normalde hak etmediği bir fiyat ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Piyasa bildiğiniz gibi.
Yani hak etmediği fiyat derken aldığımız araba için özel olarak konuşmuyoruz bunu.
Aynen öyle. Ge- genel olarak konuşuyoruz arkadaşlar.
Yani genel itibariyle yüksek piyasa.
Çünkü çünkü piyasa yüksek. Bundan dolayı e, biz de alacağız mecburen araba.
Şimdilik burada burayı kapatalım. Aracın yanına gittiğimizde, bakmaya gittiğimizde tekrar açacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. Akşam üzeri biz bakmaya gidiyoruz. Sebebi de şu. Araç sahibi işte olduğu için iş çıkışı anca gösterebilirim dedi. Biz bugün sadece araca bakmaya gidiyoruz. Eğer istediğimiz gibi olursa aracı alacağız. O zamanların da videosunu da çekeceğiz. Ama bu videonun sonunda aracı almıyorsak bilin ki bir araba arıyoruz arkadaşlar. Baktığımız arabanın aynısından arıyoruz demektir ve geçiyoruz. Bu arada nereye gidiyoruz?
Körfez'e.
Körfez'e gidiyoruz. Biz İzmit'teyiz. Araç Körfez'de, Tütün Çiftlik'te arkadaşlar. Yani Derince'nin az ilerisinde e, Tütün Çiftlik'te. Orada araç, gidip bakacağız. Bakalım istediğimiz gibi mi değil mi? İşte genel itibariyle vereceğimiz paraya değer mi değmez mi? Onları kontrol edeceğiz. Çok uzattım lafı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi arabaya baktık arkadaşlar. Arabaya bakarken kamera açmadık. Sebebi şu, hem araç sahibi hani belki çekim yapmamızdan rahatsız olabilir. Ya arabaya bakmana geldiniz, ne çekiyorsunuz falan diyebilir. Bu arada karanlık oldu, farkındayım. Ama akşam olduğu için mecburen doğal olarak durum bu. Hasılı şöyle söyleyeyim. Araca şimdi baktık. E, aracı bakarken çekim yapmadık. Ama biz sağına soluna zaten bu arada aracın neyine baktınız, neyine bakalım biz araç alırken diyorsanız arkadaşlar, daha önce e, bu ön ekspertiz diye adlandırdığımız videolar hazırlamıştık sizler için. Sağ üst köşeye ekliyorum. Bu tarafta üstte. Onu oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. İki bölümde anlattık. Biz kabaca baktık bunlara. Aracın resmini de ekranın oralarda bir yere koyarım plakasını kapatarak. E, bu arada söyleyelim. W yüz yirmi üç kasa bir Mercedes bakıyoruz arkadaşlar. yetmiş altı, seksen dört, seksen beş model arası baktığımız araçlar. E, seksen beş model araç alınır mı demeyin. Güzelini bulursanız çok da güzel alınır. Yani binilecek araçlardır. Biz daha önceden yedi sene kadar da bu kasa bir araca bindik arkadaşlar. Kabaca durumu anlattım. Fikirlerle alakalı konuşalım. Araçla alakalı fikirleri nedir? Bir de görmediğimiz neler çıktı? Hızlıca geçelim çünkü hava iyice kararıyor. Ondan sonra tekrar araç bakmaya vesaireye zaten devam ediyoruz, edeceğiz. Bunda karar kıldık mı? Alıyor muyuz? Ne yapacağız? Bir konuşalım bunu. Nedir fikirlerin? Nedir düşünce?
Ya şimdi tamam, konuşulduğu gibi araç diri duruyor.
Evet.
Yani öyle çökük bir araç değil. Tamam eski araç ama çökük bir araç değil. Ama işte söylenilmeyen sağ taraftaki çürükler var. Mesela koltuğun o vidasının olduğu yer büyük bir ihtimalle Orası tabak halinde çürümüş. Kapılarda da var. Ee, boya kabarmış. Bir de iç tarafta da çürükler var mesela. Alınır mı dersen alınabilir ama işte yapacağın masraf önemli buna. Yani yakın zamanda bunu bir şey yapacaksan bu çürükler çok ilerlemeden alınabilir. Ama çürükler ilerledikten sonra yapayım, ben bir sene sonra, bir buçuk sene sonra yapayım dersen girme. Zaten araba komple çürüyecek o zaman.
Yani muayenesi yeni arabanın. Bu güzel bir avantaj. Çürüklerin fotoğrafını da koyarım arkadaşlar buraya ben. Şimdi bu çürüklerle alakalı da ben yamacı zihniyetten yana değilim. Yama işi çünkü bugün bugün hadi oldu gibi gözükse de yarın yine sıkıntı oluyor.
Kısa süreli bir çözüm.
Kısa süreli çözüm. O sebeple yapmışken e, tamamen taban saclarını değiştirmek lazım. Tabii marşpiyerlerle birlikte büyük ihtimalle değiştirilecek taban sacları.
Aynen öyle.
Şimdi şunu söyleyeyim burada. E, ben açıkçası şu an almak cihetinden bu arabaya e, tam bunu alalım biz demiyorum, diyemiyorum. Sebebi de şu. Şimdi biz bu arabayı alacağız. Tabanda işlemler var.
Tabii işlem var.
Çürükler var. E, bu arada fiyatı da arkadaşlar yirmi bin lira. Onu da söyleyeyim. dört cam otomatik boşlarına göre, bir de iki yüz kırk dizel. Hem motoru falan güzel ama bir şey fark ettim, motor değişmiş olabilir.
Çalışması güzel.
Hani çünkü motor ayağıyla motor aynı eskilikte değildi.
Evet.
Motor ayakları daha yeniydi.
Aynen öyle.
Nedense değiştirmişler büyük ihtimalle. Bir de en önemlisi podyelerde işlem var. Yani kulelerde. Bu kamerayı biz niye sabitlemediysek?
Böyle yani hızlı yaptık ya hava kararır diye.
Neyse. Ha, biraz uğraşmayalım falan dedik. Bir de vlog ya, elimizde tutalım bari. Neyse, neyden bahsediyordum? Kulelerde işlem var. Yani kulelere bayağı macun çekmişler. Aracın büyük bir kazası olabilir. O sebeple ben açıkçası araçtan bir tık soğudum. Bana o cihetten bir tık soğuk geldi. Muayenesinin yeni olması avantaj. Yürürü de güzeldi. Sıkıntı yok.
Yürür güzel. Amortisörleri, fren sistemi hepsi güzel.
Onlar da güzeldi.
Ben de beğendim onları.
Döşemeler de fena değil. İç döşemeleri kılıf vardı ama kenarından kaldırıp en azından bir fikir sahibi olduk.
Döşemeler fena değildi.
Tamamını görmesek de.
Ama şunu söyleyeyim. Kılıflar bence değişmeli yani o arabada.
Tamam, kılıflar değişmeli ama eğer altı iyi ise belki şeyden dolayı kılıf takmış olabilirler.
Baktım da.
Deri ya, sıcak oluyor diye biraz kumaş olsun falan diye takmış oluyorlar bazen.
Olabilir.
Hasılı bu araca baktık arkadaşlar. Bu araçla alakalı kabaca fikirlerimizi söyledik. Şu an net kararımızı da burada videoda verelim istiyorum ben. E yani sence almalı mıyız bu arabayı? Sonuçta sana alacağız. Ben sadece kendi fikrimi söyledim. Avantaj ve dezavantaj olarak gördüklerimi saydım.
Yani tabii ki de bana alacağız meselesi değil ha. Sana alıyoruz, ha bana alıyor. Fark etmez de. Önemli olan şu. Biz bunu alsak ne yapabiliriz? Nasıl düzeltebiliriz? Neyini düzeltebiliriz? Ve istediğimiz performansı alabilir miyiz? Alırsak kaç paraya mal ederiz?
Ona girersen taban sacları ve marşpiyerleri yaptırmak biraz pahalıya mal olabilir.
Onları yaptırmak belki boyaya da mal olabilir.
Hani
Değil mi?
işte alttan çok yanarsa kenarlardan boyada, bir de boya da ufak ufak, yani daha bir sene önce boyanmış kabarmalar var.
Kabarmalar var.
O da sıkıntı. Oraları falan
Büyük bir ihtimalle oralar çürük.
Yani çürük tabii kapatmışlar.
Çürüğün üstüne kapatma yapmış olabilirler.
Ben oraları da çekmedim arkadaşlar. Şimdi araç sahibi de çok rahatsız olur diye her şeyini de çekmedik. Sadece bir iki fotoğraf aldım arabadan, bir önünden bir yanından. Bir de işte en alttaki çürüklerini falan çektim. Ama dediğim gibi bence yirmi lira bu araca verilmez. He, mesela fiyatı on yedi bin on sekiz bin olsaydı o zaman alınabilir, değerlendirirdim.
Alınabilirdi. O zaman o zaman alınabilir.
Çünkü avantajları var.
Tabii. O zaman mesela komple taban saclarını, marşpiyerleri, işte ne bileyim kılıfını veya işte normal kendi derisini onarıma sokardın. Artık ne varsa.
Bunu göze alırdık yani.
Ha, bunu göze alırdık. Ama şimdi e, ben de soğudum yani arabadan.
Neyse hasılı biz bu arabayı almıyoruz. Tabii bu videoyu bu şekilde bitirmeyeceğiz. Arkadaşlar bugün günlerden Perşembe. Cumartesi günü bir araba bakmayı planlıyoruz. Pazar günü Sakarya'ya gidip oradan e, bir araç bakacağız. O araçlarla alakalı da sizlere videolar çekmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Bugün bayağı da hava kararıyor. Bugünlük bu kadar diyelim. Ne yapalım? Şunu söyleyeyim arkadaşlar bu video ile alakalı. Videonun karanlıklığının kusuruna bakmayın. Mikrofonla ses alamadığımızın kusuruna lütfen bakmayın. Bugünlük böyle oldu. Belki de bu araba alma sürecinde sürekli böyle olacak. Çünkü mikrofon tak falan, başka birinin yanında kayıt yap, ses kaydı falan. Belki hoş karşılanmayabilir. Belki abes olabilir falan. O sebeple böyle kameranın ses aldığı kadar işte sabah akşam demeden çekebildiğimiz kadar çekmeye gayret edeceğiz diyorum ve bitiriyorum. Artık cumartesi ya da pazar günü görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yeni bir gündeyiz. Cumartesi günü de bir araca bakmaya gideceğiz demiştik. Araç sahibiyle görüştük. Araç Gebze Çayırova'da arkadaşlar. Çok yakın sayılmaz, çok uzak da sayılmaz diyeceğimiz bir yerde. Gidip araca bakacağız. Ee, araçla alakalı bazı bilgiler aldık. Aracın muayenesi falan yokmuş. Ama fiyatı da tabii e, diğer baktığımız araçlara göre bir tık daha uygun tabii muayenesi olmadığı için. Ufak tefek içinde eksikler var gibi gözüküyor resimlerden. Yine ben orada gittiğimde resim falan çekmeye çalışırız. Malum biliyorsun yani satıcıların yanında böyle video çekerek hareket etmek belki abes karşılanır diye yapmıyoruz arkadaşlar. Özellikle söyleyeyim. O yüzden yine resim çekeriz. Araca baktıktan sonra değerlendirme yaparken resimleri gerekli yerlerde koyarız. Sen ne diyorsun?
Bu arada şu soru geliyor akla. Çekme belgeli araç alınır mı diye. Alınır arkadaşlar. Eğer uğraşmak istiyorsanız, muayenesini yaptırırım, ben bu işi beceririm diyorsanız alınabilir tabii diyorum.
Yani çok da bir sıkıntısı yoksa tabii.
Tabii çok sıkıntısı yoksa.
Yani muayeneden geçemeyecek perişan durumlardaysa o zaman sıkıntı, ama ufak tefek bir şeyler yapıp muayeneden geçirilebiliyorsa o zaman alınabilir. Bizim için önemli olan birinci nokta çürükler arkadaşlar. Çünkü bu kasalarda, Mercedes'in bu araçlarında motor sıkıntılı olsa yaptırırsınız ama çürükse araç, yani kaporta aşağılardan başlayıp çamurluklar, marşpiyerler, tabanlar, artık o kapı altları falan çürüyorsa bu araç bitiyor demektir. Bunu kurtarmanız çok zordur. Araca dediğim gibi bakacağız. Bizim için önemli olan etkilerden ilki kaporta. Kaportanın düzgün olup olmadığına vesaire bakacağız. Araca gittiğimizde hem müsait ortam olursa videoda çekmeye çalışırız arkadaşlar diyorum. Geçelim o zaman vakit kaybetmeden. Şimdi yola çıkıyoruz. Oraya gittiğimizde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, aracın yanına geldik. Araç bu. Ee, araca baktık. Arkamızda duran araç. Bir de sürdük. Şöyle nedir gördüklerin, ne diyorsun? Bir fikir alışverişi yapalım, sonra karar da verelim. Yani alınmayacak bir araba değil. Bu arada en başta ben fiyatını söyleyeyim. on altı bin lira arkadaşlar anlaştığımız fiyat bu araba için. Ufak tefek farklılıklar var bizim baktığımızdan ama e, aracı olan abimiz sağ olsun çok da samimi güzel bir abi. E, aracı olduğu için hiçbir ücret talep etmeden işte panjurda var biraz sıkıntı, bozuk gözüküyor. O panjuru ben değiştiririm dedi. Bende çıkması var. Kol var içeride, sinyal kolu, o kolu değiştiririm dedi falan. Buyur bakalım, dinleyelim, ne düşünüyorsun?
Şimdi iç tarafta bayağı bir çalışmamız lazım. Yani şöyle, bu arabayı alır almaz bineceğiz diye bir durumu yok bu arabanın. Büyük bir ihtimalle binemeyeceğiz. Hatta ön lastikler de gidik. Arka lastikler gene iyi de ön lastikler de gidik. E, muayene yaptıracağız. Dön bu tarafa, iç e, panzutlarda bazısı bu arabanın orijinal panzutu değil. Şoför mahallindeki. Ön konsol zaten kronik rahatsızlığı, çatlak.
Değiştirilmiş. Ya sadece konsol değil, orta bölümde de sıkıntı var.
Orta bölümde de var tabii de.
Şimdi sen ufaktan bir değindin. Sözünü balla kesiyorum. E, araç on altı bin lira ama bu aracın muayenesi yok arkadaşlar. Çekme belgeli bu araç.
Evet.
Yani biz alıp muayeneye hazır hale getirip muayeneden geçirmemiz gerekiyor. Bu da bir önemli düşüneceğimiz bir yer.
İşte mesela buradan götürürken arabayı süremeyeceğiz. Mecbur taşıyıcıya koymamız lazım. Çekiciyle götürmemiz lazım. Yani motor çalışması çok iyi ya.
Motor falan çalışması güzel ama fena değil.
Motor çalışmasını beğendim. Hatta yürürünü de beğendim. Yürüründe sadece şeyle alakalı. Arka sol diks, e, yanlış duymadıysam sağ veya sol biri sıkıyor, sıkılı kalıyor.
Sıkıyor, sıkılı kalıyor.
Yani ona bir ayar lazım. Belki hidroliklerden de falan olabilir diye düşünüyorum ama tabii detaylı bakmak lazım, baktırmak lazım.
Genel itibariyle motoruna, yağlarına falan filan baktık, kontrol ettik.
Ya onları alır almaz zaten değiştirmek zorundayız. Şimdi alan adam, binen adam ne kadar da değişti, ne kadar şey yaptı. Ya ne kadar da olsa sonuçta bu milyarlara mal olan bir şey değil.
Evet.
üç yüz beş yüz liraya mal olacak şey. Onları biz kendimiz bile yaparız hatta.
Genel olarak duruş olarak da göstereyim. Bir iki fotoğraf da koyarım ama arkadaşlar. Duruş olarak da araba bu.
Jantlar değişecek.
Jantlar değişecek tabii ki. Bu jantlar
Aslında bu jantlarla biraz binerim ya. Ne olacak?
yani artık biraz binilir sonra değiştirilir.
Biraz binerim, ne olacak sanki? Ama jantları değiştirmektense o masrafı iç kısma yapmak daha iyi bence.
İlk, ilk etapta ya madem dediniz iç kısım iç kısım, abimiz söyledik, müsaade etti.
İlk etapta tabii.
İç kısmını şöyle göstereyim arkadaşlar. Arka taraf fena değil. Fotoğraf da koyarım buraya. Ama ön tarafta biraz iş var. Ee, orta kısımda var, konsolda var, ön taraflarda var, direksiyonda var falan filan. Yani e, on üzerinden bir rakam verecek olursak işte boya vesaire olarak on üzerinden yedi sekiz falan alır. Çünkü boyası güzel hakikaten.
Aynen.
Yeni boyanmış, çürükleri de pütürlenmiş, tamir yapılıp tamamen değiştirme olmamış, tamir olmuş arkadaşlar, onu söyleyeyim. He, ama kozmetik olarak on üzerinden en fazla beş alır. Çünkü e, kozmetik olarak durum sıkıntı. Motor çıtalarda yapılması gerekenler var.
Çıtaların değişmesi lazım.
Motor olarak da e, yine bu ustaya göstermek lazım, bir Mercedes ustasına, ama motor fena değil. Biz bu aracın içerisinde az çok biliriz.
Ba- gaza bastığınızda verdiği tepki falan filan fena değil yani. Araba gidiyor, gitmesinde sıkıntı yok. Tabii yine bir lifte kaldırıp almaya karar verdiğimizde bir lifte kaldırıp altına da bakmayı özellikle isteriz. Yani burada kabaca yan taraftan bakmakla olmaz. Neyse biz değerlendirelim. Eğer bu aracı almaya karar verirsek arkadaşlar zaten videoyu tekrar başlatırız. Aracı almaya karar verdik deriz. Ama karar vermezsek başka bir araca giderken yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, aracı aldık diyelim mi?
Ha, aldık sayılabilir yani ufaktan.
Aldık aldık. Aracı aldık arkadaşlar. <laughs> Şimdi ufak bir kapora verdik. Yapılacak iki işlem vardı. Bir işlemi yapacaklar, diğer işlemi bize bıraktılar. Tamam dedik, sıkıntı yok dedik. Aracı aldık. Kaporamızı verdik. Pazartesi günü sabah nasip olursa satışını yapacağız arkadaşlar. Satış işlemi gerçekleşecek. Ondan sonra da aracımızı alıp e, memleketimize götüreceğiz.
Evet.
Orada yavaş yavaş işlemlere başlayacağız. Bu arada
Çekiciyle götüreceğiz aracı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Sebebi de şu: araç çekme belgeli. Şu an trafiğe resmi olarak çıkma hakkı yok.
çıkması yasak.
O sebeple aracı çekiciyle götüreceğiz. Ee, gerekli işlemleri yaptıktan sonra muayeneye götüreceğiz. Muayeneden sonra e, araç doğal olarak artık trafiğe çıkabilecek seviyede olacak.
E, on beş bin beş yüze aracı aldık arkadaşlar. on beş bin beş yüze hayırlı olsun dedik.
Anlaştık da bari aldık aldık diyorsun, aracı alıp gitmedik. Daha anlaştık yani.
<laughs> Anlaştık işte on beş bin beş yüze. Aldık sonuçta abi.
Aldık sayılır ufaktan.
Aldık ya.
Hadi tamam öyle olsun, aldık sayılsın, tamam.
<laughs> Aldık sayılır. İşte bakalım, pazartesi günü abimizin oğlu işe gidiyormuş. Oğlunun üstüne araç. O yüzden sabah erkenden geleceğiz. Erkenden olması bizim için de iyi oldu biraz.
Tabii.
Erkenden geleceğiz. E, aracı devir işlemi tamamlanacak ve araçtaki e, kusurlarla alakalı şunu söyleyeyim. Ortalama kaç bine falan toplanır diye e, ilerleyen videolarda belli olacak kaç bine toplandığı.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bu araçla alakalı zaten biz artık bunu proje aracı olarak alıyoruz.
Tabii.
Sana alıyoruz ama artık kanalında bir proje aracı olmuş olacak. Tamam, senin aracın ama kanalda bunun araçla alakalı birçok videoyu göreceksiniz. Hem bu sayede araç tamiriyle alakalı birçok detayı da zamanla sizlerle paylaşmış olacağız. Burada şöyle bir durum var. Şimdi aracı aldıktan sonra getirdiğimizde bir video çekeriz. Ee, o videoda ne yaparız?
Araç ne durumda?
Araçta neler var, ne durumda detaylı bir inceleriz. Detaylı bir sizlere gösteririz arkadaşlar. Şimdi burada kabaca gördünüz ama araç bizim olmadığı için gösterebildiğimiz kadar gösterdik. Ama aldıktan sonra nelere ne durumda, neleri e, nasıl yapılması lazım, ilk önce nelerine önem vererek yapmamız lazım vesaire vesaire vesaireyi değerlendirerek bir video hazırlarız. Sonra ikinci video artık tamire başlama videosu olur. Nelerini nasıl tamir edeceğiz, nasıl tamir ediyoruz videosu olur. Onun bir çalışmasını yaparız. Sonuç itibariyle aracı böyle toplamaya başlayacağız. Yani peki sonuç itibariyle değerlendirmen nedir? Şimdi on beş bin beş yüz liraya anlaştık.
Ee, bu piyasada nedir? Ne söylüyorsun bu araçla alakalı?
Ya piyasasına göre tamam. Şu an mesela bunların etmesi gereken paralar bu fiyatlar değil. Eyvallah.
Normalde on liralar civarı esasen.
Ha, ha, normalde on liralar civarı ama yükselen piyasada tabii ki her aracın olduğu gibi yükseliş geldi tabii ki. Ama şunu söyleyeyim, e, bu fiyata bırakın şeyi, Mercedes'i, Tofaş Mofaş alamıyorsun arkadaş.
Tofaş alamıyorsun abi ya.
Ha, ben verir miyim Tofaş'a bu para? Şahsi olarak ben vermem ki vermedim, gittim Mercedes aldım. Ama şunu söyleyelim, bu bir de zevk işi arkadaşlar. Ya arkadaş tamam eyvallah iyi diyorsun da ben yirmi milyar vereceğim Tofaş'a ama uğraşmayacağım ya, bir şey oldu mu da götürür yaptırırım binerim diyorsan o ayrı bir şey. Ama ben e, aracı binerken zevk alacağım için bu yüzden bu araca girdim.
Peki arkadaşların soracağı soruların, ya siz otobilgi olarak bize sabah akşam diyorsunuz ekspertize götürmeden araç almayın, ekspertize götürmeden araç almayın. Aracı ekspertize götürdünüz mü? Araba alıyorsun. Ekspertize götürdün mü kardeşim?
Ekspertize götürmedim arkadaşlar. Abim ekspertiz yaptı.
<laughs> Biz ayaklı eksperiz, o yüzden mi?
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar şöyle, onu ben ben izah edeyim istersen.
Tamam olur.
Durum şu. E, şimdi biz ekspertize götürmeden araba almayın diyoruz. Yine söylediğimizin arkasındayız. Ama e, yanlış da anlamayın. Biz arabadan ufak tefek anlıyoruz. Yani e, ve arabaya baktığımızda, yani eksper benim götürdüğümde bu arabanın şu kapısı değişmiş, şurasında kaza var, bu sökülmüş takılmış, kaportayla alakalı söyleyeceği hiçbir şey bizim umurumuzda değil. O sebeple bunun sonucunda peki eksper daha neye bakacak?
Aynen öyle.
Frenine bakacak, işte motoruna bakacak falan filan. Yani ekspertize götürecek bir durum sezmedik. Yani götürelim ekspertize demedik ki zaten uyguna da alıyoruz aracı. Verdiğimiz para da çok böyle şey bir para değil. Hasılı durumlar bu şekilde arkadaşlar. Aracı alırken noterde falan video çeker miyiz bilmiyorum ama aldıktan sonra aracı eve götürür götürürken ufak bir e, video çekeriz. Size orada aracı aldığımızın bilgisini paylaşırız diyorum. Bu şekilde bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Arkadaşlar pazartesi günü noterde görüşmek üzere diyelim madem sizlere. Noterde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, nihayet arabayla birlikte karşınızdayız. Bugün aracın alımını yaptık arkadaşlar. İşte noterde hem getirirken çekmeye fırsat olamadı, uygun imkan bulamadık. O sebeple çekim yapmadık. Ama aracı aldık geldik. Ee, bu videoda şöyle yapalım. Bu videoyu sonlandırırken malum biliyorsunuz başka araca da falan bakmıştık. Onları da gördünüz. Şöyle yapalım. Ne aldık abi? Ne araç bu? Ne aldın daha doğrusu senin araban olduğu için ne araba aldın? Kaç model, kaç motor falandır filandır. Kabaca bir şöyle. Zaten araçla alakalı detaylı videolar gelecek. Şimdi bugün tamir mamir yapacağız bazı şeylerini. Onlarla alakalı haricen bir video daha gelecek arkadaşlar. Neler yapılıyor, neler yapılacak vesaire ama aracı bir önce öğrenelim senden.
Araç yetmiş yedi model iki yüz E arkadaşlar.
E, manuel dört ileri ve yetmiş altı beygir ile yüz beygir arası bir e, beygire sahip bir motor. Yani net bilinmiyor bunlar. O yüzden yetmiş altı ile yüz arası.
Onu net öğreniriz. Bak beygirini ölçtürürüz. Böyle yapılacak olan işlemleri vesairesi yapıldıktan sonra bir zaman sonra kaç beygir olduğunu ölçtürürüz.
Ona baktırabiliriz. Ama şunu söyleyelim. Beygirde mesela e, birkaç çalışma yapacağız. Yukarısına çıkarmaya çalışacağız.
Evet.
Bu aradan onu da söylemiş olalım.
İlerleyen zamanlarda olacak. Bu kasa arkadaşlar W yüz yirmi üç kasa diye geçen kasa bu.
Şöyle bir arabayı gösterelim.
Evet, arabayı kabaca bir size göstereyim ben böyle. Şöyle göstereyim. Detaylı videolar zaten gelecek. Dışını yine görmüştünüz araca bakarken. Ee, daha almaya karar vermemiştik ama dışını bir görmüştünüz. Şöyle detaylı video gelecek dedim ama içini de şöyle uzaktan bir göstermiş olayım ki biraz merak uyandırsın. Şöyle deri döşemeli, içi bu şekilde olan bir araç arkadaşlar. Tabii ki yapılacak şeyler var. Araç hor kullanılıp yıpranmış bir araç değil. Yani tabii ki yetmiş yedi model bir araçtan bahsediyoruz. Sıfır ayarında yeni şöyle böyle değil, restore edilmiş bir araç değil. Zaten restore edilenleri fiyatları çok pahalı. Bu arada arkadaşlar on beş buçuğa aldık aracı biz. Zaten daha önceden de söylemiştik.
on beş buçuğa bitirdi.
on beş buçuğa bitirdik. Bunu da söyleyeyim. Ne kadar verdin e, notere?
iki yüz yetmiş beş lira plaka değişimi dahil.
Plaka değişecek arkadaşlar. Ha, bu arada göstereyim, bu üzerinde bir plaka var ama bu e, normal bildiğimiz trafiğe çıkabilen plakalardan değil. Başka bir yerden bastırılmış adi bir plaka bu. Bu araç nasıl çekme belgeli diyebilirsiniz. Çünkü çekme belgesi yapılırken plaka alınıyor. Bu plakalar haricen yaptırılmış. Tabii plakalar değişti. kırk bire dönüştü arkadaşlar. Tam plakayı söylemiyorum. Biraz da böyle farklılık olsun, sürpriz olsun diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar plaka değişimi dahil iki yüz yetmiş beş mi dedin?
iki yüz yetmiş beş
iki yüz yetmiş beş işte çekme e, yapmayı da, yani oradan buraya çekiciyle getirme durumunu da hesaba katarsanız dört yüz elli lira da o. Hadi diyelim ki e, orası bin lira kabaca ağzım burnum derken, çünkü biz yakıt yaktık gittik geldik iki defa falan filan derken, yani ne oldu? on altı bin beş yüze almış olduk hiçbir masraf yapmadan.
almış olduk. Daha yapmadık.
Hiç, hiçbir şey yapılmadı şu an.
Daha başlayacağız.
Başlanacak arkadaşlar.
Şöyle anahtarlığını da gösterelim ya. Anahtarlığını göstermeden olmuyor.
Göster bakalım.
Bu Mercedes'in orijinal anahtarlığı falan değil arkadaşlar. Bu merkezi kilit için uyarlanmış bir anahtar.
Evet, şöyle yakından göstereyim ben. Bildiğimiz sustalı adi bir anahtar yani de. Bunu isterseniz anahtarınızı yaptırabilirsiniz ama bizim farklı düşüncelerimiz var anahtarla alakalı. Bu da tek anahtar.
Bu da ama bu da Mercedes'in değil.
Bu da Mercedes'in değil.
Bu da neyinmiş? Bak mesela.
Haricen uydurmuş. Ford'un büyük ihtimalle ben zannediyorum ama.
Büyük bir ihtimalle.
Bu şekilde uydurulmuş arkadaşlar. Şunu söyleyerek bitiriyorum. Aracı aldık. Araçla alakalı detaylı videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Ne diyelim o zaman? Var mı eklemek istediğim bir şey?
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.